Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Nehir altmış parça aile takımı, yedi yüz elli lira fiyatı. Granit cezve takımı, iki yüz kırk beş lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. dört parça banyo seti, toplam yüz elli lira fiyatı. Nakosaten el örgü ipliği, yirmi bir lira. Desenli dekoratif cam tepsi, yüz kırk dokuz lira fiyatı. Granit ızgara tavası, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz on lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam seksen beş lira. Goldmaster saç düzleştirici, iki yıl garantili, dört yüz seksen lira. altı kişilik kadın yünlü uyku çorabı seti, yüz otuz dokuz lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Döküm basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz seksen lira fiyatı. Lava döküm yuvarlak tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, beş yüz on lira. Üçlü doğrayıcı satır seti, toplam iki yüz yetmiş beş lira fiyatı. altı adet mutfak saklama kabı seti, toplam doksan beş lira. Kütahya porselen yirmi dört parça yemek seti, beş yüz kırk dokuz lira fiyatı. Kili sıvı sabunluk ve süngerlik seti, yetmiş lira fiyatı. Sırt, karın ve ayak masaj aleti, yüz yetmiş lira fiyatı. beş adet boncuklu silikon yastık seti, toplam iki yüz kırk lira. Kılıflı sıcak su torbası, otuz beş lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Tüm masası, üç yüz elli lira fiyatı. Aura banyo şofbeni, iki yıl garantili, yedi yüz elli lira fiyatı. altı parça kombi sahan seti, üç yüz on beş lira. yedi parça granit tencere seti, toplam beş yüz doksan dokuz lira. Tefal krep tavası, yirmi beş santim boyutunda, yüz doksan dokuz lira. Dekoratif yuvarlak ayna, kırk beş santim boyutunda, yüz on lira fiyatı. Mini portatif ütü masası, yüz on beş lira. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, yüz yirmiye yüz seksen santim ölçülerinde, yüz altmış lira. Dörtlü su bardağı, yetmiş lira. Stor beyaz perde, yüze iki yüz santim ölçülerinde, yüz yirmi lira. İki katlı metal patates ve soğanlık, yüz altmış lira. Yapışkanlı tuvalet kağıtlığı tutucu, on beş lira. Karaca ekmek kutusu, yüz altmış lira fiyatı.
Çiğ yünlü kışlık panduf, kırk dokuz lira. kırk dokuz parça kahvaltı takımı, toplam bin üç yüz lira fiyatı. Yün örgülü altı adet pamuklu patik, toplam seksen lira. Çift kişilik tomurcuk battaniye, iki yüze iki yüz yirmi santim ölçülerinde, iki yüz yirmi lira fiyatı. Çift kişilik battaniye, yüz seksen beş lira. otuz iki parça altı kişilik kahvaltı servis takımı, dokuz yüz altmış lira. Pilav tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, yüz on lira fiyatı. Manolya çiçeği bileklik, yüz yirmi lira. Metal standlı yedi parça baharat takımı, yüz doksan dokuz lira. Döküm kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz yirmi lira. Ahşap masa lambası, doksan lira fiyatı. Kademeli masa lambası, elli dört lira. İki katlı bulaşık sepeti, altmış lira. Boyun bel ve ayak masaj aleti, iki yüz altmış dokuz lira fiyatı. Düz pamuklu ikili yastık kılıfı, altmış lira fiyatı. Altılı kare sunumluk kase seti, toplam kırk lira. Çelik tek saplı kızartma tavası, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz kırk lira. Titiz deterjan hazneli bulaşık fırçası, on beş lira. Gümüş zincirli kamelya çiçeği kolye, seksen lira fiyatı. Bakır sahan, yirmi santim boyutlarında, yüz on lira fiyatı. Bambu tabaklı altılı çay fincan takımı, toplam yüz yirmi lira. Ecza kutusu, yirmi beş lira. Kek kalıbı, yirmi iki santim boyutunda, yetmiş beş lira. Takı dolaba düzenleyici, altmış lira fiyatı. Filtreli su arıtma sürahisi, yüz seksen lira. Kapaklı buz kalıbı, on lira fiyatı. Emsan çelik termos, iki litre kapasiteli, ayrıca on iki saat sıcak ve soğuk tutma özelliği bulunmakta, iki yüz yirmi lira fiyatı. Şarjlı masa lambası, seksen lira fiyatı. Çift kişilik üçe katlanabilir sünger yatak, iki yüz kırk lira. yirmi parça kutulu çeyizlik bornoz seti, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Şafır emaye çaydanlık takımı, yüz altmış lira fiyatı. Onlu çanta organizer, yirmi iki lira. Ahşap dekoratif cam saat, yirmi yedi santim boyutunda, kırk beş lira. Doğal ahşap modern anahtar askılı, altmış lira. Brown silk epilatör, üç yıl garantili, üç yüz elli lira fiyatı. Makyaj çantası, kırk lira. Lacivert renkli masa örtüsü, otuz beş lira fiyatı.
Akıllı damlatmaz cam yağlık ve sirkelik, otuz lira. Yuvarlak krem şeritli, dörtlü hasır sepet seti, toplam altmış beş lira. Şeffaf hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yirmi beş lira. Ahşap standlı on ikili cam baharat seti, yetmiş dokuz lira. Dekoratif minder, üç yüz altmış lira. Bambu fener, altmış lira. Seramik tuzluk ve biberlik, on dört lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam altmış lira. Emsan balık tavası, otuz iki santim boyutunda, doksan lira. Ahşap pizza sunum tabağı, elli lira. Ütü masası, yüz altmış lira fiyatı. Altılı tatlı kasesi seti, toplam altmış lira. Bakliyat kabı seti, toplam altmış lira. on altı parça çok amaçlı kase seti, toplam altmış lira. Ev tipi çalı süpürgesi, yirmi beş lira. Çamaşır sepeti, otuz beş lira. beş parça desenli tencere seti, toplam üç yüz yirmi lira fiyatı. Çok amaçlı mutfak dolabı, iki yüz doksan lira fiyatı. Lav sekizli saklama kabı takımı, toplam otuz beş lira. Pratik dolma, biber ve kabak oyacağı, tanesi beş lira. Korkmaz Nora Wok tava, yirmi sekiz santim boyutunda, seksen lira. İkili bulaşık deterjan kovası, yirmi beş lira. Dekoratif oval boy aynası, seksen lira. Üçlü jüt sepet set, toplam otuz lira. Siyah masa lambası, yirmi lira. Otomatik sensörlü çöp kovası, altmış beş lira. Metal yer sofrası, altmış santim boyutunda, elli lira. on ikili muffin kek kalıbı, on sekiz lira. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, üç litre kapasiteli, on beş lira. Kapı önü paspasları, on dört lira. Puflu ve oturaklı ayakkabılık, iki yüz kırk lira fiyatı. Çift renkli kase, tanesi on iki lira. Lav tereyağlık, on dört lira fiyatı. Koyu pembe renkli ve benekli hostes çiçeği, on iki lira. yirmili yapışkanlı mini kablo tutucu, toplam on lira. Hasır detaylı ahşap duvar saati, otuz beş lira. Eskitme köşe sehpa, seksen lira. Çok amaçlı banyo ve mutfak düzenleyici, on iki lira fiyatı. Üçlü çok amaçlı düzenleyici organizer, toplam yirmi beş lira. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, yüz elli beş lira fiyatı. Üçlü banyo aksesuar seti, yirmi bir lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi on lira. Oval konfeksiyon askılı, altmış lira fiyatı. Pratik yaprak sarma makinesi, on dört lira fiyatı. Takı dikiş kutusu, on iki lira. Şeffaf kapaklı yumurta saklama kabı, on lira. on beş cepli dolap içi çamaşır organizer, on beş lira.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.